Ben sizden tavsiye, inkılabı tanımak istiyorsanız panellerle inkılap tanınmaz. Okuyun. İnkılapla ilgili kitapları okuyun. Filmler seyredin. Ben bazı filmler var seyrediyorum. 30 yıl önceki sahneler görüyorum. İnanın ki gözyaşlarımı tutamıyorum. O kadar etkileyici. O kadar mükemmel. İnkılabı tanımak mı istiyorsunuz? Gidin şehitlerin vasiyetnamelerini okuyun. Okuyun. Vasiyette ne yazıyorlar vasiyetnamelerinde? O kadar mükemmel cümleler, o kadar mükemmel sözler, o kadar mükemmel hedef beyan ediyorlar ki insan Allah ekber diyor. Ben de şey miyim ya? Ben de inkılapçı mıyım ya? Ben de bu yolda mıyım acaba? Ben de yani bu yolda ben de mi varım? Kendi acizliğini görüyor insan. Yoksa sloganla, feryatlarla, mitinglerle, yürüyüşlerle öyle onlarla inkılapçılık olmaz. Gidersin milyonluk mitinge karışırsın, sabah günü tağutla beraber otursun yan yana. Peygamber Efendimiz buyurmuyor mu? Sultanlarla beraber olan alimlerden uzak durun. Onlar sizin dininizi elinizden alır. Ya ben her gün miting yapsam ne olur? Kudüs için miting yaptım, Filistin için miting yaptım, ne bileyim Yemen için miting yaptım, şunun için miting yaptım ama ertesi günde tağutla beraberim. Ya bu olmadı ki. Bu İmam Hümeyni'nin inkılabın zihniyetiyle bağdaşmaz. Bu onunla beraber uyum içinde değil. Bu inkılabın hattında değilsiniz. Çünkü sizin hedefiniz de bu şu anlıktır. Sloganla inkılap olmaz. Siz inkılap bilimsel olarak tanımanız gerekiyor. İnkılabı tanımak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Arz ettim. Kitaplar okumanız lazım. İnkılapla ilgili kitapları okumanız lazım. Yani inkılap tarihini okumanız. Alın elinize kitap okuyun. Okuyun diyorum size. Niye biliyor musunuz? Niye inkılabı tanımamız gerekiyor? Çünkü dünyada iki tane doktrin var. Bu iki tane doktrinin biri liberal demokrasidir. Ki Batı bunun peşindedir. Sosyalisti de, demokrati de, laik olanı da, ne bileyim burjuvası da hepsi nerededir? Batı'nın paradigmasının hattında, eksenindedir. Diğer ise inkılabın eksenidir. Ve bu eksende hareket etmemiz için inkılabı tanımamız lazım.